Burası Danone Hayat Su Tesisleri. Her gün yaklaşık 3 milyon şişe suyu kaynağından alarak el değmeden tüketicilerimize ulaştırıyoruz. Tüketicilerimizin ürünlerimize en doğru koşullarda ulaşması için Türkiye'nin dört bir yanındaki satış noktalarına kendi hayat su dolaplarımızı dağıttık. Fakat bu dolapların takibi o kadar kolay değil. Hangi dolap hangi ilde, arızası var mı, yok mu bunları takip edemiyorduk. Sonra Vodafone'dan arkadaşlar geldi. Bize özel bir çözümden bahsettiler. Makineler arası iletişim teknolojisi. Artık tek tuşla bütün dolaplarımızı takip edebiliyoruz. Türkiye'de bu teknolojiyi kullanan ilk şirket olduk. Dolap kaybının önüne geçtik, verimliliği %25 arttırdık. Şu küçücük sim kartla. İnanabiliyor musunuz?
İşinizde hazır olmak Vodafone iş ortağımla işte bu kadar kolay.
Sen misin bana fırça çeken? Adamın yüzünü görmeniz lazım ya. Ne oldu o dosyalar?
Sizin yokluğunuzda çocuğunuz bunların hiçbirini yapamaz. Gelin yılda sadece 118 liraya Ailem Ziraat Güvencesi'nde sigortası yaptırın. Kazaen vefatınız halinde çocuğunuz güvencesiz kalmasın. Ziraat Sigorta. Güvenceniz için daha fazlası.
Amerikan konforu Terapedik Türkiye'de. Şimdi İstikbal satış noktalarında. İstikbal.
Her ev güzel istikballe.
Her adımda bahar coşkusunu evinizde yaşamaya ne dersiniz? Flora çiçek kokulu halılarıyla bu mutluluğu evinize taşıyor.
Flora sevgiyle dokunur.
Tıkla tıkla bilet al.com.tr. Tıkla bilet al.com.tr.
Big Point, kırtasiyede sağlıklı ürünler markası.
İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde 2 yıllık sağlık, denizcilik, sivil havacılık ön lisans programlarında ek yerleştirme, geniş burs imkanlarıyla devam ediyor. Detaylı bilgi için Bilgi Edu.tr. İstanbul Bilgi Üniversitesi.
Burası Danone Hayat Su Tesisleri. Tüketicilerimizin ürünlerimize en doğru koşullarda ulaşması için Türkiye'nin dört bir yanındaki satış noktalarına kendi hayat su dolaplarımızı dağıttık. Fakat bu dolapların takibi o kadar kolay değil. Sonra Vodafone'dan arkadaşlar geldi. Bize özel bir çözümden bahsettiler. Makineler arası iletişim teknolojisi. Türkiye'de bu teknolojiyi kullanan ilk şirket olduk. Dolap kaybının önüne geçtik, verimliliği %25 arttırdık. Şu küçücük sim kartla. İnanabiliyor musunuz?
İşinizde hazır olmak Vodafone iş ortağımla işte bu kadar kolay.